Munzur gözelerini oluşturan e, yer e, inceleyebilirsiniz zaten. Bakın e, vadi kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Ancak burada asıl daha da e, korunması önemli olan suyun çıktığı gözeler nitelikli doğal koruma alanı ilan edildi. Şimdi bizim bu bölgeye dair, bu bölgenin niteliklerine dair e, birkaç iddiamız var. Bunları e, değerlendireceğinizi düşünüyoruz. E, her şeyden evvel bu bölgenin bir e, kültürel niteliği var. E, inanç merkezi niteliği taşımakta. Bu burada yaşayan insanlar tarafından, bu bölgede yaşayan insanlar tarafından bir e, kutsal önemi var. E, bu hususla ilgili bir uzmanlık alanı bulunmuyor elbette heyette. Keşke gönül isterdi bir e, sosyolog ya da e, bölgeyi araştıran bir e, tarihçi de bulunsaydı. Ancak zaten burada esasında toplanan insanlar dahi buranın e, inanç merkezi niteliğini göstermekte. Zira herkes burada bu bölgeye sahip çıkmak için e, toplandı.
Ekolojik boyutuyla bir bütün olarak Munzur Vadisi ve Milli Parkı e, değerlendiriliyor. Doğru, ama bir de bir inanç e, özelliği barındırıyor. Şu anda bulunduğumuz bu ayak bastığımız yerler bir bütün bütün toplumun ciddiyetle e, belki binlerce yıldır inanç atıfı, inanç, inanç ritüellerine atıfta bulunduğu bir alan olarak ele alınıyor. Ve bundan kaynaklı e, birazdan da e, inanç boyutundan evet bir e, beyan tanık tanık e, sunmak istiyoruz.
Bugün burada demokratik kitle örgütleri bir basın açıklaması düzenleyerek alınan karara tepki gösterdi. Mahkeme heyeti ve bilirkişi heyeti de burada keşif yaptı. Keşif yapılan heyete sunumlar yaptı. Hemen görüyorsunuz biz Munzur Baba ziyaretgahındayız. Burada mumlar yakılıyor, çeralar uyandırılıyor. İnsanlar burada dileklerini diliyor, dua ediyor ve burası inanca göre hem bölge inancı hem Alevilerin inancına göre önemli ölçüde kutsal sayılan mekanlardan birisi. Son yıllarda burada bir peyzaj proje, projesi gerçekleştirilmişti. Bu proje tepkiyle karşılanmıştı. Hemen görüyorsunuz, bakın ahşap döşemeler e, hala duruyor bu projeden kalmada. İkinci bir proje ise birinci derece sit alanından ikinci derece sit alanına düşürülmesi. Hal böyleyken burada yapılaşmaya e, açık bir durum ortaya çıkıyor. Yöre halkı ise bu duruma tepki gösteriyor.
Binlerce yıldır bu topraklar bizim kutsalımızdır, kutsal bir mekandır. Re-Hak diye tanımladığımız Alevi inancının bu kutsal üzerinde bütün toplumsal varlığını devam ettirdiğini, adeta bizim genetik şifremiz olduğunu söyleyebilirim. Bizim toplumsal kimliğimizi oluşturan bir mekandır. Her çocuk bu coğrafyada annesinde doğduğu zaman getirirler, Munzur suyuna bırakırlar. Munzur suyuna bırakırlar. Kırkı çıktığında da Munzur suyuyla getirirler, kırkını çıkarırlar.
Ayrıca da kadim dönemlerden bugüne kadar da olabilir bu bölgedeki hem aşiretler arası hem bireyler arası husumetler, sorunlar çıktığında gelirler Munzur'un üzerine niyazda bulunurlar, kurbanını keserler. Böylelikle de kendi aralarında adalet, e, ahlak eksenli bir adil sistemi de Munzur üzerinde gö- çözüme bağlarlar. Dolayısıyla Munzur ve bu topraklar bu toplumun kendi varlığını devam ettirmesi, beraber yaşaması, sorunlardan uzak durması ve toplumsal kültürünü devam ettirmesi için olmazsa olmazımızdır. Biz bu coğrafyaya son dönemler hariç bu coğrafyaya yalın ayakla gelirdik, baş açık üryan gelirdik. Bu coğrafyaya kıymazdık. Bu coğrafyaya dışarıdan bir çöp getirmezdik. Ancak teberrük olarak bu coğrafyadan bir çöp alır götürür evimize asardık. Şunu söyleyeyim, dedem doksan yaşındaydı. Günde üç paket sigara içerdi. Munzur'a geldiğinde sigara içmiyordu. Sigara dumanının bu coğrafyaya zarar vereceğini, bu coğrafyayı kirleteceğine o kadar inanmıştı ki bu coğrafya ruhen, bedenen ve zihnen bu topraklarla, bu kutsal suyla ikrarlaşmış bir inancın mensuplarıyız. Ben de bir inanç piri olarak bu coğrafyanın kendi geleneksel haliyle, kendi doğal haliyle kalması gerektiğine inanıyorum. Burası tarihsel hafızamızdır, kadim merkezimizdir. Hindistan'da Ganj neyse, Mısır'da Nil neyse, Dersim'de de, Tunceli'de de, bu coğrafyada da e, Munzur öyledir. Öyle kalmasını istiyoruz ve istiyoruz, diliyoruz sonuç itibariyle hukukun da bu toplumların hassasiyetini, adaletini göz önüne alarak e, bir karar vermesi gerektiğine inanıyorum. Cümlenizi tekrar Munzur Baba'nın adına aşk ile selamlıyorum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, şu anki bakanımız otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde ilimizi ziyaret etti ve efendim ilimizi ziyareti sırasında basına açıklama yaptı. Sayın hocalarım Google'dan bakabilirsiniz. Dediler ki efendim Munzur ve Pülümür vadilerinin tamamını kesin korunacak hassas alan ilan edeceğiz. Yani birinci derece doğal sit alanı olarak ilan edeceğiz. Fakat üç yıllık çalışmalar sonucunda maalesef kesin korunacak hassas alan değil, nitelikli doğal koruma alanı ilan edildi. Bunun gerekçesini de sonradan biz haricen efendim şöyle öğrendik: vatandaş mağdur olmasın. Her iki vadide de yoğun miktarda yaşayan insanlar var. Yani bakanımız dahi buranın kesin korunması gereken e, hassas alan e, olarak tescil edilmesi gerektiği kanaatinde. Burada üç yıl boyunca yapılan e, çalışmalar, ekolojik e, temelli bilimsel çalışmalar neticesinde e, ortaya konulan olgular ve daha önce efendim Mülga Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın bölgede Ubenis projesi kapsamında yaptığı çalışmalar da saptanan verileri arz edeyim kısaca. Bölgede iki bin iki yüz ellinin üzerinde bitki türü var. Bu bitkilerin yaklaşık beşte biri endemik. Munzur Havzası önemli doğa alanı, önemli bitki alanı. Örneğin buradaki bitki sayısı İngiltere'den, Hollanda'dan, Belçika'dan, İsveç'ten, İsviçre'den çok daha fazla. Yine ülkemizin tarafı olduğu Avrupa'nın Yaban Hayatı ve Yaşam Ortamlarını Koruma Sözleşmesi'ne göre kesin koruma altında olan e, Yaban keçisi, çengel boynuzu dağ keçisi, başak, e, susamuru, endemik bir tür, e, Munzur alabalığı e, gibi türler burada yüksek miktarda habitat buluyor. Şunu da ek olarak arz etmek isterim. Munzur Üniversitemizden akademisyenler, sizler gibi kıymetli hocalarımızın hazırladığı bir raporda Munzur Havzası'nın bir bütün olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devletimizin e, tarafı bulunduğu Dünya Kültürel ve Doğal Mirasının korunmasına dair sözleşme hükümleri çerçevesinde Dünya Kültür Mirası listesine alınması gerektiği vurgulandı. Şu an Dünya Kültür Mirası listesine alınması gereken bir havzada maalesef daha yüksek bir koruma statüsü biz beklerken daha düşük bir koruma statüsüyle e, maalesef burası cezalandırıldığı gibi bizler e, Munzur Havzası gibi havzaların dünyada artık yok olduğunu biliyoruz. Sayın e, Yargıcım, affınıza sığınarak arz edeyim. Şimdi ülkeler, gelişmiş ülkeler uzayda su arıyor, hava arıyor, hayat arıyor. Biz elimizdeki kıymetli akarsularımızın yok olmasına vesile olabilecek idari kararlara imza atıyoruz. Ben buradan affınıza sığınarak e, şunu arz etmek isterim. Bizim küçüklüğümüz, çocukluğumuz Munzur'da geçti. Buraya gelirken de büyük bir saygıyla geliyoruz. Büyük bir hürmetle ayrılıyoruz. Ankara Hukuk Fakültesi'nde ben sınavlarıma çalışırken ya Munzur Baba ya Dolu Baba ya Sultan Baba. Yani bu ziyaretlere itikatla çalışıyorum ve dört senede okulumu bitirdim. Ziyaretlerime şükürler olsun diyorum. Ziyaretler biz var oldukça var olmalı. Bizden sonra da var olmalı. Burası aslında insanlığın kültürel miras alanı. Son cümle, Birleşmiş Milletler'in tarafı bulunduğumuz bir sözleşmesi daha var efendim. Birleşmiş Milletler Somut Olmayan Mirasın Korunması Sözleşmesi. Burası somut olmayan mirasın, yani ibadetlerimizi ifa ettiğimiz, inançlarımızı ifa ettiğimiz, yaşadığımız, niyazlarımızı dağıttığımız, dualarımızı ettiğimiz, kurbanlarımızı kestiğimiz bir yer. Bu bakımdan da bu sözleşme hükümlerine göre de buranın korunması gerekiyor. Ülkemizin temiz su kaynakları yok olmak üzere. Ee, burada efendim Fırat Havzası'nın ekolojik önemine kısaca son bir cümleyle vurgu yapacağım. Ülkemizin en büyük su toplama havzası Fırat Havzası. Bu havzanın e, en büyük, en önemli, en temiz kalmış kaynakları da Munzur Dağları Havzası'ndan doğan kaynaklar. Mercan gibi, Munzur gibi. Bu akarsuların e, kirletilmesi, sit statülerinin düşürülmesi, yapılaşmaya açık hale getirilmesi, suyun ticarileştirilmesi geniş anlamda iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu onuncu maddede değerlendirilen stratejik çevresel etki değerlendirme sürecine aykırı. Bizler bu akarsuları korurken, bunlara ilişkin kararlar alırken ülkemizin yüz yıl sonraki durumunu, bin yıl sonraki durumunu, Cumhuriyet e, ilelebet yaşasın tabii diyoruz. Durumunu da e, nazara alarak e, kıymet ve takdir e, vermek zorundayız. Arz ediyorum efendim, saygılarımla sağ olun.